Bel fıtığı, boyun fıtığı, diski saran o kolajen fibrillerinin güçlenmesi için ve ağrıları için ne önerirsiniz?
Evet. Evet. Neler öneririz? Konumuz yine burada kolajen ve hyaluronik asit. Bunlar bizim için oldukça önemli noktalar. Fakat bunun dışında ne yapacağız? Eğer geçmeyen sırt ağrıları istirahatle dahil geçmiyorsa, 3 günden uzun süre geçmiyorsa, yapılan müdahalelere rağmen geçmiyorsa.
Bunlara dikkat edelim. Bunların dışında eğer bir sorun varsa bu tarz yöntemlerle çözülebiliyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı.
Evet.
Biz bu hastalarda en çok hani kendim biraz PNI eğitiminden sonra, psikonöroimmünoloji eğitiminden sonra kolajen takviyesi vermeye başladım.
Hı hı.
İşte D3K2, magnezyum, B12 bunları hep vermeye başladık sizin fibromiyaljide önerdiğiniz gibi.
Süper. Hı hı. Evet.
Bizim özellikle fıtık hastalarında bu kolajen fibrillerden oluştuğu için fıtığın etrafı, daha doğrusu nükleus pulposus dediğimiz şey çıkması onun fıtık.
Evet.
O kolajen fibrillerin güçlenmesi için, diski saran o kolajen fibrillerin güçlenmesi için ve ağrıları için ne önerirsiniz?
Hı hı. Evet. Neler öneririz? Şimdi yine konu kolajene geliyor.
Yine geldi, evet.
Kolajen yine burada bizim için çok önemli. Neden? Çünkü kolajen vücudumuzun %70'ini oluşan bağ doku demek zaten. Yani bizim hücrelerimizi ayakta tutan ve birbirine tutunmasını sağlayan şey zaten kolajen. Ve 18 yaşından sonra gittikçe azaldığı için dolayısıyla da dışarıdan vermemiz gereken bir şey. Dolayısıyla konumuz yine burada kolajen ve hyaluronik asit ve düzenli bir şekilde fizyoterapist kontrolünde ve pilates yapmak. Aynı zamanda egzersizlerimize katılmak. Bunlar bizim için oldukça önemli noktalar. Fakat bunun dışında ne yapacağız? Yine vitamin ve mineral, aslına bakarsanız yine ana reaksiyonlara geliyor konu. Ana reaksiyonlarımız ne? Fakat ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi mesela bizim fıtık ağrılarımız oluyor. Sırt ve bel ağrılarımız oluyor. Neden? Çünkü biz uyuma pozisyonunu, doğru uyuma pozisyonunu da bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Mesela şöyle bir sıkıntı var. Akciğer SA'da ilk korkulan şey inanılmaz geçmeyen sırt ağrılarıdır. Eğer geçmeyen sırt ağrıları istirahatle dahil geçmiyorsa, 3 günden uzun süre geçmiyorsa, yapılan müdahalelere rağmen geçmiyorsa ancak o zaman akciğer SA'dan şüphelenilebilir ve akciğer kontrolü yapılabilir. O yüzden de sırt ağrılarından korkmayacağız, çekinmeyeceğiz ama göz ardı da edemeyiz. Yani şunu yapacağız. Eğer bizim şiddetli bir fıtık dediğimiz bel ağrısı, sırt ağrısı varsa sırayla gidiyorum. 1.
Biz doğru pozisyonda yatıyor muyuz? Bütün omurgalara ağırlık biniyor. Omurlara ağırlık biniyor.
Karnının altına yastık koyması lazım.
Kesinlikle. Dolayısıyla da o bölgeler o ağırlığı taşıyamıyor. Doğru pozisyona geçtiğimizde en az 3 gün sonra o ağrının hafifliyor olması lazım. Eğer akciğer SA kaynaklı bir problem değilse. Çünkü akciğer SA'da direkt sinir uçları, reseptörler etkilendiği için yaptığınız hiçbir iyileşme hareketinden sonuç alamıyorsunuz. O yüzden hastaların tedirgin olmadan bir takım düzenlemeler yapması gerekiyor. Ya da sırt üstü. Sırt üstü yattığınızda da bu sefer yine vücuda doğru olmayan baskı hareketleri ve doğru nefes alamama hareketleri oluyor. O zaman yine doğaya dönüyorum, özüme dönüyorum ve yine sünnet olan şekilde ne diyoruz? Cenin pozisyonunda uyumak. Cenin pozisyonunda uyunduğu zaman ve hafif bir şekilde ayaklar karna doğru çekildiği zaman ve ayakların dizlerin arasına da kola yakın bir yere de uzun bir yastık kullanıldığı zaman inanılmaz rahat, bebek gibi konforlu, iyi ve kaliteli bir uyku uyunuyor ve böylece sırt ağrısının bir nevi azalması bekleniyor.
Evet.
Bu bir, bundan azalması lazım. İki, en az 3 kür yani 3 ay boyunca kolajen kullanılmalı ve kolajen sizin biraz önce bahsettiğiniz diskleri çepeçevre sardığı için o disklerde bir iyileşme sağlamalı. Çünkü o disklerin hareket edebiliyor olması ya da ağırlığı kaldırabiliyor olması için güçlü bir bağ dokusuna ihtiyaç var. 3. Vücutta ATP üretiyoruz, her an enerji üretiyoruz. Bu enerjiyi bize ürettiren şey, bu enzimleri çalıştıran şey magnezyum minerali olduğuna göre vücutta magnezyumun eksikliğinin olmaması gerekiyor. Yani magnezyum noktasında da bir bakılması lazım.
Magnezyum yine oraya geldik yani. Evet.
Evet, magnezyum noktasına geldik. Yani o zaman burada ne oluyor? Kas krampında kullandığımız magnezyum sitrat formu B6 ile bezenmiş magnezyum sitrat formunu kullanmamız gerekiyor. Yine yatmadan bir saat önce kas krampında kullanıyoruz magnezyum sitrat formunu.
Peki B12 önerir misiniz? Özel.
B12'yi kesinlikle öneriyoruz. Çünkü B12 yine bizim aktivasyon, enzim aktivasyonları için ve hücrelerin işlevlerini gerçekleştirmesi için hücre bölünmesinde de yani birçok aktivitede kullanıyoruz.
Hı hı.
B12 eksikliğinde biliyorsunuz uykusuzluk, sinir gibi metabolizmayı etkileyen sıkıntılar olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da sırt ağrısında da yine bir magnezyum karşımıza çıkıyor. B12 karşımıza çıkıyor. Yine D vitamini söylüyoruz.
Evet, yine D3K2. Bir de biz burada akut bel fıtıklarında aşırı Yani diskinde taşma olduğu zaman
Evet. Evet.
PNI eğitiminde almıştık.
Evet.
C vitamini önerdi bizim hocalar.
Evet.
İyileşmeyi hızlandırsın için. Çünkü bir yara gibi düşünüyoruz.
Evet.
Akut şeylerde C vitamini öneriyorlar. Siz bunu nasıl buluyorsunuz?
Şöyle buluyorum. C vitaminini şunun için öneriyorlar. Antioksidan olarak o bölgedeki serbest radikalleri nötralize edip o bölgeyi temizlemek açısından öneriyorlar.
Hı? İşte onun için evet.
Fakat yeni nesil antioksidanlar C vitamininin 6000 kat yükseğinde, 6000 kat fazla astaksantin dediğimiz antioksidantlar mevcut.
Nedir onlar?
Dolayısıyla da çok daha hızlı omegaların, bazı omega vitaminlerinin, balık yağlarının içeriğine eklenmiş astaksantin yeni nesil bir antioksidant olarak geçiyor. Dolayısıyla da nereden alacağız onları da?
Nedir? Yani nereden alacağız tam olarak?
Onları da yine eczanelerden temin edebiliyoruz omegalarla.
Ne diyecekler?
Astaksantin denilebiliyor.
Aksite
Bizim kolajenimizde kullandığımız glutatyon çok iyi bir antioksidanttır.
Hı.
Yine C vitamininden yüksek, hızlıca yara iyileşmesine sebep olacak.
O zaman sadece onu versek yetecek burası.
Sadece onu verirsek aslında o sizin söylediğiniz C vitamini de zaten bizim kolajenin içerisinde var. Fakat C vitaminini yeterli görmediğimiz için onun içeriğine çok daha yüksek oranda antioksidan olarak glutatyon eklemeyi uygun gördük.
Hı hı. Evet, başını kaçıranlar için söyleyelim. Bizim kolajenimiz derken hani biz beraber bir marka çıkaracağız yakında.
Evet. Evet. Evet.
Ondan bahsediyoruz. Belki siz bunu izlerken çıkmış da olabilir.
Evet. Bence öyle olacaktır.
Çıkmış olacak büyük ihtimal.
Evet.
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 Şimdi o zaman fıtıkla ilgili toparlayacak olursak kolajen en az 3 ay kullanılacak, hyaluronik asit, magnezyum sitrat B6 ile bezenmiş formu yatmadan önce 1 saat.
Evet. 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 Evet.
B12 kullanacağız. D3K2 yine kullanıyoruz.
Evet.
Ve antioksidan için Aksaki sağ fıtık hastalarında bazen sinir problemleri oluyor.
Aksaksantin.
Yani sinire baskıdan dolayı uyuşma problemleri oluyor.
Sinir sıkışmalar. Evet. Evet.
Orada işte hocalar nörontin gibi ağır ilaçlar verebiliyor.
Evet. Hı hı.
Biz burada bu uyuşmalar için ne önerebiliriz?
Evet. Ya ben o Neurontin gibi ağır ilaçlara çok katılmıyorum. Onlar çünkü gerçekten problem.
Gerçi çok ağır, inanılmaz.
Çok ağır ilaçlar ve ben biliyorsunuz ilaca karşı bir eczacıyım. İlaçlardan hiç hoşlanmıyorum. Orada evet bir takım basılar oluşabiliyor fakat biz bunları kesinlikle sıcak ve soğuk masajlarla, ökaliptüs, nane yağı içerikleri gibi bir takım kompleks yağ karışımlarıyla, masajlarla, soğuk duşlarla ve sıcak duşlarla, yani soğuk uygulama ve sıcak uygulama, bazen soğuk bazen sıcak uygulamalarla o kasları uyararak ve vitamin mineral dengesini yine koruduğumuz vakitlerde iyi bir masajla da aynı zamanda düzenli egzersizlerle Gluten intoleransına dikkat ederek beslenmemizi kontrol altına alarak kesinlikle giderilebileceğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü oradaki sinir sıkışması aslında şu: kasların yeterince hareket edemiyor olması ve hücrelerin birbirini sıkıştırıyor olması ve gerginlik.
Bir de gergin oluşları.
O zaman burada konu yine size doğru geliyor. Pilatesle, esneme hareketleriyle aslında vücudumuzda, evet aynen öyle, yani bunu manuel terapiyle, esneme hareketleriyle çok rahat çözebilirler.
Yine manuel terapiyle.
Lütfen ilaca, yani şöyle anlatayım hocam, ilaçların yan etkileri tahminimizden daha fazla. Ağrı kesicilerle alakalı özellikle söylüyorum. Ağrı kesiciler benim için korkunç bir kategoride. Gerçekten çok yüksek oranda kullanılıyor. Çok korkunç. Amerika'da sırf ağrı kesici kullanımı yüzünden ölen binlerce hasta var. Yan etkileri yüzünden.
Çünkü onlar artık markette satıyorlar.
Hiç, evet, hiç bir şekilde bizim masumlaştırdığımız gibi olduğunu düşünmüyorum ilaçların.
İlaçlar konusunda ben de bir şey söylemek istiyorum. Özellikle yoğun ağrı kesici ve yoğun antidepresan kullanan kişilerde sinir iletim hızının bozulduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Bu da şu demek, mesela şöyle dokunduğumuzda hissettiğimiz acıyla iletim hızı bozulduğunda ya çok hissediyoruz ya hiç hissetmiyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden o ilaçların fazla kullanılması da yine sinir iletimini bozuyor. Şimdi o zaman fıtık konusunu bitiriyoruz.
Kesinlikle.
Zaten hani beslenme önerilerini Seda Hocam verdi.
Evet.
Gerisi bizde. <laughs> Ameliyatlık bir durum varsa zaten o fıtıkla ilgili onu da söyleyelim.
<laughs>
Kırmızı bayraklarımız var.
Evet.
Güç kaybı, uyuşma, idrar kaçırma, öncesinde bir trafik kazası, travma, ani kilo kayıpları, bu kanserin de belirtisi olabilir.
Evet.
Bunlara dikkat edelim. Bunların dışında eğer bir sorun varsa bu tarz yöntemlerle çözülebiliyor.
Evet.